Merhaba arkadaşlar. Ben 15 Temmuz Şehitler İlkokulu 3B sınıf öğretmeni Mustafa Örtlek. Bugün matematikten gram, kilogram konusunu işleyeceğiz. Oldukça kısa bir konu. Zaten günlük hayatta kullandığımız ölçü aletleriyle ilgili. Günümüzde pek kullanmıyoruz bu gram, kilogramla tartmayı. Genelde elektronik aletlerle tartıyoruz ama bunlar da eski bakkallarda, kantarlarda falan gördüğümüz ağırlık ölçüleri birimi. Evet, şekilde de görüyorsunuz 1 gramı en küçük şekilde ifade ettik. 5 gram, 10 gram, 100 gram, 500 gram, 1000 gram. 1000 gram aynı zamanda 1 kilograma eşittir. Evet. Bunu bir soruyla da pekiştirelim. 5 kilogram şeker kaç gramdır? Her 1 kilo 1000 gram ise 5 kilo 5000 gramdır. Bunun cevabı da 5 kilo şeker 5000 gramdır diye şuraya yazalım. Evet. Şimdi marketlere gidiyoruz tabii hepimiz. Un alıyoruz. Bugünlerde bol miktarda alıyoruz. Evde ekmek yapıyoruz. Evet. Şu gördüğünüz paketteki un 1 kilogram. Bu 500 gram bunun yarısı. Biliyorsunuz 1 kilogram 1000 gramdı. 1000 gramın yarısı 500 gram. Bu da çeyrek kilogram. Yani 250 gram. Bu 250 gram da bunun yarısı. Bunlar 3 farklı marketlerde satılan un ağırlıklarından bir tanesi. Evet. Şimdi ikinci soruya geçelim. Bir tane, pardon, iki tane 1 kilogramlık, bir tane 500 gramlık un alan kişi toplamda kaç gram un almıştır? Evet, iki tane 1 kilogram. Bir tane de 500 gram. İki tane 1 kilogram ne yapar? 2 kilogram yapar. Bir tane 500 gram aldıysa 2500 gram olacaktır değil mi? İki tanesi 2000 gram. Bir tane de 500 gram almış. 500 de bu 2500 gram. Evet, burada görüyorsunuz. İki tanesi 2000 gram yapar. Bir de 500 gram vardı. 2500 gram un almıştır. Evet, öbür soruya geçelim. Manav Arif amca sebze meyve haline gidip 75 kilogram elma almıştır.
Koronavirüs salgını nedeniyle hijyenik olsun diye kendisi poşetlere 3'er kilogram doldurup elmaların hepsini poşetlemiştir. Arif amca kaç adet poşet kullanmıştır? Evet, hemen görüyoruz zaten 75 kilogram. 75 kilogramı 3'er kilo 3'er kilo gruplamış. Evet, grupladığı için de ne yapıyoruz? 75'i 3'e bölüyoruz. Evet, cevabı burada görüyoruz. 75'i 3'e bölmüş. Çünkü 75 kilogramı üçer üçer gruplamış, poşetlere koymuş. Evet, önce 7'den başlıyoruz. Bölme işlemini hatırlayalım. 7'de 3 kaç tane var? 2 tane var. 2 kere 3 6. 7'den 6 çıktı, 1 kaldı. 5'te aşağı iniyoruz, 15. 15'te kaç tane 3 var? 5 tane var. 5 kere 3 15. 15'ten 15 çıkarsak 0. Evet. Bölme işlemimizde bölüm 25. 25 adet poşet kullanmıştır. Evet. Öbür sayfamızdaki örnek sorularımıza geçelim. Pazardan 2 kilogram çilek, 3 kilo 500 gram ceviz ve 1 kilogram 750 gram kuru üzüm alan kişinin taşıdığı poşetlerde toplam kaç gram ağırlık vardır? Evet, 3 farklı yiyecek almış, poşetlere koydurmuş. Şimdi 2 kilogram çilek bizden dikkat edersek gram cinsinden istiyor hepsini. 2 kilogram ne yapar? 2000 gram yapar. 3 kilo 500 gram ne yapar? Burası 3500 de bu. 3500 gram ceviz yapar. Ondan sonra aldığı diğer neydi? 1 kilo 750 gram. 1 kilosu da 1000 gram. 750 de var. 1750 gram da kuru üzüm almış. Hepsini topluyoruz. Bizden gram cinsinden istediği için gram cinsinden buluyoruz. Evet, 0 0 0 5 5 7 5 daha 12, 12'nin ikisi elde var. 1 2 1 daha 3 3 daha 6 1 daha 7. Toplam 7250 gram aldığı malzemelerin toplamı. Evet. Diğer soruya geçelim. Bu ağırlık kilogram gram konusunu pekiştirmek için. Evde kek yapmak isteyen Ayşe teyze 550 gram un, 200 gram yağ, 75 gram üzüm kullandı. Keki yapıp yedikten sonra mutfak terazisinde kalan kekin 330 gram olduğunu gördü. Kekin kaç gramı yenmiştir? Evet. Şimdi tabii önce toplayacağız. Bu kek kaç gramdan meydana gelmiştir? Önce 550 gramlık un kullanmış. Sonra 200 gramlık yağ kullanmış. Sonra da 75 gramlık üzüm kullanmış. Topluyoruz.
0, 0, 5. 7, 5 daha 12'nin ikisi elde var 1. 5, 1 daha 6, 2 daha 8. Toplam kekimizde kullanılan malzemenin ağırlığı 825 gram. Sonra tartmış bu 825 gram kekten. Birazını yedikten sonra tartmış. Geriye kalan 330 gram. Acaba 825 gramın 330 gramı kalırsa ne kadar yenmiştir? 5'ten 0 çıktık. 5. 2'den 3 çıkmaz. 8'den 1 aldık, buna verdik. 12 burada kaldı 7. 12'den 3 çıktık. 9. 7'den 3 çıktık. 4. Evet. Yenilen miktar 475 gramdır. Evet. Kütle gram, kilogram konusunu şöyle kısaca bir girişle anlatmış olduk. Bundan sonraki konularımızda bu konuyla ilgili gram, kilogramla ilgili test çözeceğiz. Test soruları çözeceğiz. Bunu da YouTube sistemine yüklemeyi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.